Evet. Önce arka tarafta kepçe tarafıyla başlayalım. Kepçesini çıkartalım. Çünkü yatırdığımız zaman sürtüyor. İçerisinde bir adet tornavida ve birkaç ekipmanı var. Kumandası böyle. İçerisinden şarj pili ve şarj etme aparatı bu şekilde. Ve ekskavatörün kendisi. Hop. Bunu da buraya bırakalım. Önce tanıyalım. Metal değil. Kablolar var. Açılan kapıları yok. Burası şarj aletinin gireceği yer. Basit bir kapatması var. Ağırlığı da güzel. Uzunluğu güzel. Evet. Başlayalım montaja. Ben de ilk defa monte edeceğim. Ondan dolayı bilmiyorum. Evet. Bu vidayı buraya sokuyoruz arkadaşlar. Burasını tekrar göstereyim. Vidanın burası burasını buraya sokuyoruz. Burasıyla tutturuyoruz. Sonra bakın buradaki vidalar birbirine buradaki aparat sayesinde oturuyor. Zaten burada vidası var.
Çok basit bir şekilde oturuyor arkadaşlar. Tamam. Otur. Şöyle de gösterelim. Böyle de gösterelim. Oturdu. Şimdi buradaki jakı buraya sokuyoruz. Soktuk. Sonra yok. Sokmadan önce pardon. Bunu şuradan geçirmemiz lazımdı. Bunu da buradan geçiriyoruz. Geçti. Şimdi ekskavatörümüzün kurulumunu tamamladık. Zaten bunları detay olarak kumlarda da çekeceğiz. Bak şurası çok hoşuma gitti benim. Burası metal çok hoşuma gitti. Bayağı da ağır. Evet, bu burada beklesin. Bu burada beklesin. Bu yine pille çalışıyor. Ve pil göndermiyorlar. İki pille çalışıyor. Benim pillerim var. Burasını şöyle çeviriyoruz. Ve jackları birbirine oturtuyoruz. Oturttuktan sonra bunu buraya yerleştirip jackları yerine katıyoruz ve kapatıyoruz. Bu. Bunları şöyle bir kaldıralım. Bu nereden çalışıyor? Dediğim gibi ilk defa açtığım için ben de bilmiyorum nereden çalıştığını. Heh, bakın burada. Bakın alt kısmı. Evet.
Oo, harika.
Canlı yayın açmaya çalışıyorum ya.
Açmışsın zaten.
Açtım da toplu nasıl açacağım onu bilmiyorum ya.
Oo. Şöyle çevirelim de görünsün.
Yoruluyor.
Kalkmıyor mu? Kalkmıyor. Harika. Harika. İki tuşa beraber basınca hareket ediyor. Bakın ortadaki tuşa basınca bu kendisi oynuyor. Bakın ortadaki tuşa basınca bu kendisi oynuyor.